Herkese mutlu sabahlar. Saatler dokuzu gösteriyor. Ben Şafak Tükle para ekranıyla karşınızdayız. Beklenen haftaya geldik. Oldukça yoğun bir gündem var. İçeride ana başlık enflasyon, dışarıda ise Amerika başkanlık seçimleri ve Fed'in faiz kararı gündemin ilk sırasında. Verileri ve seçim öncesinde piyasadaki fiyatlamalara bakacağız. Verileri aktaracağız. Konuklarımız bize ilerleyen dakikalarda eşlik edecek. Hazırsanız para ekranı başlıyor. Efendim önce manşetleri ekranlarınıza taşıyacağız. Ekonomi Koordinasyon Kurulu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığı'nda toplandı. Toplantıda dezenflasyon sürecinden etkilenebilecek sektörler ve yatırım kredileri başlıkları öne çıktı. Özellikle reel sektörün uzun vadeli kredilere erişimi ele alındı. Toplantı sonrası yapılan açıklamada ekonomi programının etkin bir koordinasyon içinde sürdüğü, yapısal reformların bir takvim çerçevesinde hayata geçirilmeye devam edildiği paylaşıldı. Bir diğer gündem başlığımıza devam edelim. Beklenen karar geldi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P, Türkiye'nin kredi notunu bu yıl ikinci kez arttırdı. Türkiye'nin kredi notu B artıdan B B eksiye yükseltildi. Not görünümü ise pozitiften durağana çekildi. S and P kıdemli direktörü Frank Gill, ortodoks para politikasının etkilerine ve rezervlerdeki artışa dikkat çekti. Kredi notu artışının ardından. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ise kararı değerlendirdi. Daha yüksek notu ima eden piyasa göstergelerimiz önümüzdeki dönemde olumlu gelişmelerin süreceğine işaret ediyor sözleriyle değerlendirdi. Değerli izleyenler, gözler saat onda gelecek olan enflasyon verisinde. Türkiye İstatistik Kurumu merakla beklenen Ekim ayı enflasyon verilerini saat onda açıklayacak. Anketlerde aylık tüfede yüzde iki buçuk beklentisi ön plana çıkıyor. Yıllık enflasyonun ise yüzde kırk dokuz nokta dörtten yüzde kırk sekize ineceği öngörülüyor. İTO'nun hesaplamalarına göre İstanbul'da enflasyon Ekim'de aylık yüzde üç nokta dört artış gösterdi. Yine İTO ve Türk İş'in verilerine göre gıda fiyatlarında yüzde üçün üzerinde artışlar hesaplanması da dikkat çekti. Saat onda enflasyon verisinde bütün detaylarıyla ekranlarınıza getireceğiz. Şimdi piyasada nasıl bir tablo söz konusu? Hemen onu aktaracağız. Değerli izleyenler, tabii biz e, bu arada geçtiğimiz hafta itibariyle de yoğun bir şekilde anlatıyoruz. Kasım'ın gündemi oldukça yoğun. Hatta Kasım virajı, piyasalarda Kasım virajı başlığında attık. Az önce ekrana taşıdık. S and P'nin not değerlendirmesini aldık. Gündem başlığı arasında yer verdik. Ekim enflasyonunu bekliyoruz ve aynı zamanda yarın itibariyle gözler Amerika'da olacak. Amerika başkanlık seçimi gerçekleştirilecek ve seçimin sonuçları da piyasa üzerinde etkili olacak. Yakından takip ediyor olacağız. Ve yedi Kasım hemen seçimin ardından da gözler bir kez daha Amerika'da olacak. Amerika Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak ve bu toplantıda yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi hakim. Aynı zamanda Fed'le aynı gün İngiltere Merkez Bankası da faiz kararını duyuracak. Yine İngiltere Merkez Bankası'ndan da bu arada bir faiz indirimi beklentisi söz konusu.
Ve gözler sekiz Kasım'a çevrildiğinde de Merkez Bankası'ndan gelecek olan açıklamalar önemli. Çünkü yılın son enflasyon raporu açıklanacak. Yılın son enflasyon raporunda da bir revizyon söz konusu olur mu takip edeceğiz. İşte bu gündem başlıkları ile birlikte hemen gelin şöyle bir piyasalara göz gezdirelim. Amerika'da önce kapanış verisini ekrana getireceğiz. Ee, geçtiğimiz hafta açıklanan, Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisi sonrasında da nasıl bir yansıma oldu ona bakacağız. Tarım dışı istihdamın da detaylarını ekrana getireceğiz. Değerli izleyenler, Dow Jones yüzde sıfır nokta altmış dokuzluk yükselişte kırk iki binin üzerinde günü tamamladı. S and P beş yüzde yüzde sıfır nokta kırk birlik yükselişi takip ettik. Nasdaq ise yüzde sıfır nokta yetmiş ikilik yükselişte yirmi binin üzerinde kapanış verdi. Kritik Kasım ayına pozitif başladı. Kapanış verileri itibariyle baktığımızda da Amazon ve Intel'in bu arada bilançoları açıklandı. Bu bilançolar da endeksleri yukarı taşıdı diyebiliriz. Tabii Cuma günü takip ettiğimiz kritik bir veri vardı. Amerikan tarım dışı istihdam verisini aldık. Hemen onun detaylarını da ekrana getirelim. Ee, Amerika'da istihdam da özellikle son dönemde yaşanan kasırgaların ve grevlerin etkisini takip ettik. Tarım dışı istihdam verisi Ekim'de on iki binle beklentilerin altına geldi. İşsizlik oranı yüzde dört nokta bir ile sabit kaldı ve bu arada tabii ki bu veri Fed açısından da önemli, yakından takip ediyor. Fed'den de yedi Kasım'da yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi söz konusu. Veriyle birlikte bu değişmedi diyebiliriz. Şimdi devam edeceğiz. E, para piyasalarındaki görünüme bakacağız. Dolar endeksi ve euro dolardaki tabloyu ekrana getireceğiz. Paritede özellikle Amerika'daki tarım dışı istihdam verisinin ardından bir sıfır dokuz direnci e, denendi ve bunun bir miktar altına çekildiğini takip ettik. Dolar endeksi de yüz dört seviyesinin altına geldi. Yeni günde haftanın ilk işlem gününde yüz üç elli dokuzdan işlem görüyor dolar endeksi ve yüzde sıfır nokta elli dokuzluk değer kaybını da ekrana yansıtıyoruz. Devam edelim Euro dolar paritesiyle. Euro dolar cephesinde de az önce altını çizdiğimiz gibi bir sıfır dokuz direnci denendi dedik ve yeni günde bir miktar üzerinde bir sıfır dokuz sıfır birden işlem görüyor. yüzde sıfır nokta altmış ikilik yükselişi takip ediyoruz Euro dolar cephesinde. Döviz kuruna bakalım. İçeride nasıl bir fiyatlama var? Dolar T L ve Euro T L'deki fiyatlamayı da ekrana yansıttık. Geçtiğimiz hafta otuz dört otuz direnci aşılmıştı ve haftanın ilk işlem gününde de yine otuz dört otuzun üzerindeki fiyatlamayı takip ediyoruz dolar T L cephesinde. Euro T L'de ise otuz yedi kırk yedi fiyatlaması ön plana çıkıyor. yüzde sıfır nokta yetmiş yedilik değer kazancını takip ediyoruz Euro T L cephesinde. Tabii bugün piyasa açısından S and P'nin not kararı da önemli. Borsa nasıl bir tepki verir? Bunu yakından takip edeceğiz. Bir kez daha hatırlatalım.
S and P Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard and Poor's Türkiye'nin notunu bir kademe arttırdı. Ancak görünümünü de durağana revize etti. B artıdan B B eksiye çekti. S and P Türkiye'nin notunu üç Kasım'da açıkladı. Şimdi geneline baktığımızda tablonun Moody's'e Fitch de Türkiye'nin notunu bu sene arttırdı. Ve Moody's B üçten B bire çekti. Fitch de B artıdan B B eksiye e, yükseltti. Bu arada Fitch de görünümü son not kararında, Eylül'de açıkladığı not kararında görünümü durağana revize etti. Bu sene üç kredi derecelendirme kuruluşundan da e, not artışı alan tek ülke olarak da ön plana çıkıyor. İki kademe arttırılan ülke olarak da bu arada ön plana çıkıyor Türkiye. Tabii burada hemen bir görselimiz daha var. Onu da ekrana getireceğiz. Bu tabloda şunu gösteriyor. S and P özelinde bakacak olursak iki bin on sekiz yılından bu yana e, tekrar aynı seviyelere çıktı Türkiye'nin notu. S and P'nin Türkiye'yi not, Türkiye'yi notladığı tabloya baktığımızda yeniden iki bin on sekiz yılındaki seviyeye geldi. Ama işin uzmanları şöyle diyor, asıl iş bundan sonra başlıyor. Bundan sonraki süreç önemli. E, Fitch ve S and P'de yatırım yapılabilir seviyeye üç kademe kaldı. Moody's'de ise dört kademe uzaktayız. Bu notlar spekülatif ülke olduğumuzu ima eden dilimlere de rastlıyor bu arada. Onu da aktarmış olalım. Peki nasıl bir tepki yaratır? Fiyatlamalar içerisinde yer aldığını da ifade ediyordu piyasa uzmanları. Birazdan konuğumuza da soracağız bu soruyu ama öncesinde hemen borsanın kapanışına şöyle bir göz gezdirelim. BIST yüz endeksi sekiz bin sekiz yüz seksen beş seviyesinden kapanış verdi. yüzde sıfır nokta yirmi dörtlük yükselişi takip ettik Cuma günü kapanış itibariyle. Ancak şunu not düşmekte fayda var. dokuz bin seviyesine doğru dirençle karşılaşıyor ve geçtiğimiz haftada daha fazla düşüş eğilimi ön plana çıktı BIST yüz cephesinde. Haftalık bazda da yüzde sıfır nokta yirmi altılık bir düşüşü takip ettik. Sınırlı bir düşüş vardı. BIST yüz dışı hisseler daha fazla hareket e, söz konusuydu BIST yüz dışı hisselerde. Ekim ayına bakıldığında ise geçen ay Borsa İstanbul yüz endeksi yaklaşık yüzde beş düştü. Burada bankacılık endeksinin özellikle negatif bir ayrışma sergilediğini takip ettik. Bankacılık endeksini son bir aylık grafikle ekranlarınıza taşıyoruz. on bir bin dokuz yüz seksen sekizden günü tamamladı. Cuma günü on iki bin altında bir kapanış aldık bankacılık endeksinde. yüzde sıfır nokta elli altılık geri çekilmeyi takip ettik. Son bir ayda da zaten yüzde sekize varan bir geri çekilmeyi takip ettiğimizi ifade edelim. Önemli bir negatif ayrışma sergiledi bankacılık endeksi. Yılın ilk yarısındaki görünümün tam zıt yönlü bir e, görünüme döndüğünü ifade edebiliriz. Ve Tabii bir yandan bilançolar da önemli. İş Bankası, Vakıfbank ve Halkbank dışında diğer büyük bankalarda dokuz aylık sonuçlar açıklandı. Garanti daha güçlü sonuçlar açıklarken diğer bankalardaki net faiz marjlarındaki daralmanın devam etmesi önemliydi. Yıl sonuna ilişkin de beklentiler bu arada bu çerçevede korundu. Bu da yine bankalar cephesinde bir baskı yarattı diyebiliriz. Kapanış rakamları da ekrana geliyor. Bankacılık, e, banka hisselerine baktığımızda İş Bankası yüzde iki nokta kırk dörtlük yükselişle günü sonlandırdı. Finansallarını alacağız bu hafta. Vakıfbank yüzde bir nokta on yedi düştü. Halkbank'ta yüzde iki nokta on dörtlük yükselişi takip ettik. Garanti ve Yapı Kredi ise negatif kapattı. yüzde birlerin üzerindeki değer kayıpları ön plana çıktı. Ve Ekim'de sanayi endeksi BIST yüz endeksi ile birlikte kıyasladığımızda düşüş, her ne kadar düşüş olsa da son bir aylık e, süreçte yine de düşüş oranıyla bir miktar daha pozitif ayrıştığını görüyoruz. yüzde sıfır nokta on geriledi son bir ayda sanayi endeksi. on iki bin yüz yirmi beş seviyesinden cuma gününü tamamladı ve cuma günü yüzde sıfır nokta yirmi üçlük primle e, haftayı sonlandırdı sanayi endeksi. Sanayi grubunda artık daha sınırlı düşüşler gözlemliyoruz bu arada. Bu grupta da yetmiş dört şirket üçüncü çeyrek sonuçlarını açıkladı. Bunların yaklaşık yarısının bilançosu, e, bilanço açıklamasının sonrasında bu şirketlerin e, yarısı pozitif hareket etti. Buna karşılık diğer yarıda ise negatif hareketi takip ettik. Sanayi endeksindeki kapanış verisini de ekranlarınıza yansıtıyoruz. Bundan sonraki süreçte ne olur? Şimdi onu da konuğumuzla birlikte ele alacağız.
Info Yatırım Açılış Öncesi programını sunar.
Açılış öncesinde konuğumuz bizlere eşlik edecek. İstanbul Portföy Yönetici Ortağı Tufan Deriner bizlerle birlikte. Tufan Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, günaydın. İyi haftalar herkese.
Çok teşekkür ederiz. Oldukça yoğun bir hafta olacak. Biz hemen Cuma günü gelen kararın ardından e, piyasa nasıl tepki verir e, sorusuyla başlayalım isterim. E, her ne kadar S and P'nin kararı e, burada fiyatlamalar içerisinde yer aldı yorumları yapılsa da siz ne beklersiniz? Görünümdeki değişiklik, durağan olması bir e, baskı yaratır mı Tufan Bey?
Ya şöyle, bence hani bir baskı yaratması kesinlikle söz konusu olmaz ama ne kadar olumlu etkileniriz bence esasında tartışılacak hani ana konu o, sonuçta herkesin beklediği bir durumdu.
Piyasanın son dönemde de hani nasıl tepki verdiği bu tarz olaylara çok açıkçası net bir şekilde görebiliyoruz. Dolayısıyla hani böyle bir bu not artışından dolayı belki geçtiğimiz dönemlerde böyle piyasanın çok iyi olduğunu görebilirdik. Ama bugün itibariyle hani ben böyle çok sert bir piyasanın yukarı doğru bir tepki vermesini beklemiyorum. Hani bu fiyatların içinde sanki birazcık bu, bu dönem içinde var olan esasında hani C D S'imize falan bakarsak da gecikmiş bir e, karar olarak görmek bence çok yanlış olmaz. Artık hani siz de biraz evvel yayının başında söylediniz, yani esas ödev bundan sonra başlıyor. Yani bundan sonraki gideceğimiz noktalar zaten e, bence çok daha kritik ve önemli. Esas Türkiye'nin yatırım yapılabilir seviyeye gelecek mi, gelmeyecek mi? Ondan sonra bütün bunun önemli olan bence önümüzdeki süreç içinde e, bu olacak. Zaten hiç hak etmediğimiz, olmamamız gereken bir e, not seviyesiydi. Dolayısıyla şu anda bunun e, düzeltmesini yaşıyoruz. Bence diğer derecelendirme kuruluşlarından görmeye de önümüzdeki süreç içinde e, devam edeceğiz. Tabii ki hani konjonktür olarak Türkiye'nin bazı doğrularını yap-, yaptığını gösteren önemli bir gösterge. Ama dediğim gibi hani böyle piyasalardaki akışı çok fazla hani bugünden şöyle değiştirebilecek bir etki yaratacağını ben açıkçası düşünmüyorum.
Peki bu hafta e, ne etki yaratır? Enflasyon verisi e, önemli bir başlık. Saat onda alacağız enflasyon verisini. Nasıl bir veri bekliyorsunuz? Bir sürpriz olma ihtimali var mıdır?
Bence
Evet, buyurun.
evet, yani bence en önemli veri birazdan gelecek işte. Yani hani gerçekten e, şu anda hepimizin en merak ettiği e, konu ve esasında yapılan ödevlerin gerçekleşip gerçekleşmediğini gösteren bence en önemli gösterge enflasyon. Hani sanki bu ayda pek böyle bizim istediğimiz gibi gelecek gibi durmuyor sanki enflasyon. Ama ben dediğim gibi bundan sonraki dönemdeki enflasyonlardan artık yavaş yavaş bu kırılmanın yaşandığını, bu olumluluğun geldiğini bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi şu anda Türkiye açısından hani piyasaların yönünü bulması açısından en önemli göstergenin de enflasyon göstergesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta enflasyon göstergesinde bir şeyler göreceğiz ki o sert düşüşleri ondan sonra işte bu arkasından faiz indirimini getirecek. Faiz indirimine giriyor olmamız beklentisi bence borsaları yukarı alacak. Piyasaların tekrar birazcık daha canlanmasına sebebiyet verecek. Dolayısıyla hani enflasyon bence şu andaki jeopolitik gelişmelerden bile en azından kısa vade için düşünürsek en önemli göstergenin ben açıkçası enflasyon olacağını düşünüyorum.
Peki şimdi e, yani kaçırdıysam lütfen beni de düzeltin. Yani Ekim enflasyonu iki nokta beş iki nokta altı beklentisi var. Ee, eğer böyle bir gerçekleşme olursa ki Eylül beklentisinin üzerinde gelmişti veri bu arada. Ekim beklentisine paralel ya da bir miktar üzerinde gelirse bu Merkez Bankası için ne ifade edecek? Birincisi sekiz Kasım'daki enflasyon raporunda ciddi bir revizyon gelir mi? Bir e, güncelleme bekler misiniz? Aynı zamanda faiz indirimi süreci ne kadar ötelenir? Çünkü burada Aralık bekleyen var, Ocak var. E, Mart'ı Mart olarak bu arada görüş ifade eden de var. E, çünkü süreç oldukça zor, kestirmek de zor. E, öngörülebilirlik azalmış durumda bu noktada.
E, o açıdan biraz daha e, konuyu açmanızı rica edeceğim Tufan Bey. Biraz daha görüşlerinizi bizimle paylaşır mısınız? Ne olur?
Şimdi bizim normalde bu ay bence beklentilerimizin böyle ikilerin altında bir yerlerde oluşuyor olması e, gerekirdi. Yani hani benim beklentim birazcık daha bu ay da hani kötü geliyor beklentim, yani iki buçuklar, iki nokta altı yediler ya da belki bence hani biraz üçün de üstü gelebilir. Ondan sonra üçün üstü gelebilecek bir enflasyonun ben en azından bazı şeyleri birkaç ay öteleyeceğini düşünüyorum. Yani benim baştan beri ilk baştan hani piyasalarla ilgili görüşüm Ekim ayında bir faiz indiriminin e, gelebileceği yönündeydi. Dolayısıyla e, hani bu indirimin tabii işte bu enflasyon verilerinin kötü gelmesinden dolayı bir türlü e, gerçekleşememesi ya da enflasyonun bir türlü istenilen seviyede geri gelememesi, bu geçmişte yaşadığımız birikimlerden dolayı işte hatırlarsanız yani bundan evvelki enflasyonlarda hep yukarı gelme sebebini esasında bir eğitim, iki de kira olarak gördük. Yani esasında ana oraya. Hizmet tarafı zaten bir ciddi bir kırılmayı aşağı doğru yaşamıyoruz. Dolayısıyla bütün bunları hani bir araya koyduğumuz zaman bir türlü enflasyonda arzulanan şey sağlanmadı. Ama ne olursa olsun koşullar bence Ocak ayında faizin artık inmesi gerekiyor. Yani hani enflasyon beklentilerin bugün biraz da üstünde gelse, bundan sonraki süreçte de hafif üstünde seyrediyor olsa da Ocak'ta artık o marjın ben ciddi bir şekilde e, oluşacağını düşünüyorum. Dolayısıyla hani bir bence faiz indirimi Ocak ayında gelecek ama sürpriz önümüzdeki dönemde eğer sekizindeki işte sizin de bahsettiğiniz gibi gelecek olan e, enflasyon e, raporunda hani ileriye dönük eğer merkez çok olumlu bazı şeyler görürse hani belki o zaman belki aralığa gelebilir ama çok bir beklentim yok açıkçası Aralık ayında bir faiz indirimi açısından. Artık faiz indirimi bence e, Ocak ayında kesin olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bir yandan da şunu görüyorum. Piyasanın da artık bir faiz indirimine, bir o, o canın gelmesine piyasaya birazcık da ihtiyacı olduğunu e, düşünüyorum. Yani çok uzun süre biz hep burada şunu tartıştık. İşte bu geç gelen faiz arttırımları piyasaya ne kadar zarar verdiğini çok uzun süre e, hep ekranlarda hep bir şekilde anlattık. Ben açıkçası bunun tam tersinin de zarar olduğunu düşünüyorum. Yani geç faiz indirmenin de piyasadaki piyasaya, ekonomiye ciddi zararları olabileceğini düşünen taraftayım. Dolayısıyla bence artık yapılmak istenenler çok net bir şekilde ortaya kondu. Bu sıkılaşma belki de çok ciddi bir noktaya geldi. Yani rezervler toplandı, notlar artıyor. Artık belli bir noktadan sonra da yani bu kadar reel faizi vermenin gerektiği bir noktadan birazcık uzaklaştığımızı düşünüyorum. Dolayısıyla Ocak ayında kesin bence bir faiz indirim sürecine gireceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla birazcık bence planları, programı ona göre yapmak lazım.
Peki e, burada e, tahminler cephesine baktığımızda e, yıl sonunda Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisi yüzde otuz sekiz değil mi? O V P'de yüzde kırk bir buçuk iki bin yirmi dört için ama iki bin yirmi beş için baktığımızda da e, Merkez Bankası yüzde on dört, hükümet de orta vadeli programında da yüzde on yedi buçuk açıklanmıştı. Bu arada O V P'de Merkez Bankası'nın üzerinde.
Şimdi burada bir acaba e, beklentide değişiklik olur mu? Cuma günü böyle bir açıklama gelebilir mi? Şu anda kur mesela neyi fiyatlıyor? E, otuz dört otuz direnci önemliydi. E, şu anda otuz dört otuz dörtlerden işlem görüyor. Bir miktar kıpırdanma var. Bu kıpırdanmayı da enflasyon ve enflasyon raporu öncesinde nasıl değerlendirmek gerekir?
Evet, şöyle bir kere kur sonuçta hani benim de biraz evvel söylediğim bu yüksek reel getiriden dolayı bir kere zaten çok fazla kıpırdamıyor ve hani önümüzdeki dönemde de çok fazla yukarı gitmesini gerektirecek ben açıkçası çok fazla bir şey görmüyorum. Yani bu dönem mesela çok kritik bir süreçti. Neden çok kritik bir süreçti? Yani Amerika'da seçimler var işte önümüzde hemen çok yakında. Hani bu tarz ortamlarda fonlar genelde risklerini kapatmak isterler. Dolayısıyla hani burada gelen e, bu bir talebi de açıkçası ben gelmesini bekliyordum döviz tarafına ama gelmiş olsa bile sonuçta e, kur çok yukarı gitmeden bu karşılandı. Zaten enflasyon eğer bir beli kırılacaksa böyle bir sürece bence birazcık e, ihtiyaç vardı. E, böyle bir süreçte de merkez zaten e, bir şekilde rezervlerini yükseltmeye e, devam ediyor. Dolayısıyla hani kur tarafında ben sağlıksız bir durum açıkçası görmüyorum. Şimdi yıl sonundaki işte otuz sekizlik kırk bir buçukluk bu enflasyon beklentilerinin gerçekleşme ihtimalini düşünmek bence çok mantıklı e, olmaz. Ama sonuçta orada Merkez Bankası'nın açıklarken ya da işte orta vadeli programı açıklarken hep bir hata payı da bırakılıyor orada. Dolayısıyla çok da böyle hata paylarının sanki dışında değilmişiz gibi duruyor ama hani bence kırk dörtler kırk üç buçuklar seviyesinde yıl sonunu hani enflasyon olarak sanki bitiririz gibi duruyor. Benim beklentim kırklardı ama işte beklentilerimizden o bir dört puanlık yükselişin yani daha yüksek olmasının sebebiyle de işte bence faiz indirimleri birazcık daha ileriye artmış durumda. Dolayısıyla hani bir revizyon gelir mi? Bence enflasyon raporunda ben açıkçası çok fazla bir revizyonun geleceğini düşünmüyorum. Belki iki bin yirmi dört yılı enflasyonuna bir revizyon gelebilir. Çünkü hani otuz sekiz olmayacağı artık hani ya da kırk bir buçuk olmayacağı çok net bir şekilde e, gözüküyor. Hani belki o tarafa bir düzeltme gelebilir ama iki bin yirmi beş yılı için ben merkezin açıkçası daha bugünkü noktada e, hedefinden daha böyle daha düzeltme yapıp daha yukarı çekeceğini açıkçası çok düşünmüyorum. Çekmesi de çok önemli değil. Çünkü piyasanın inandığı şey şu anda e, çok daha esasında enflasyonun yukarıda oluşacağı yönünde. Özellikle bu hani e, reel sektör, işte e, piyasa çalışanları ve e, sonuçta hane halkını koyduğumuz zaman o aradaki marjın artık son dönemde hani enflasyon beklentisi marjının yavaş yavaş kapanmaya başladığını görüyoruz. Bu da açıkçası hani enflasyon açısından e, birazcık olumlu ama hala çok ciddi orada bir tutarsızlık hala e, sürmeye devam ediyor. İnşallah önümüzdeki dönemde daha da kapanır. Çünkü hane halkı burada çok önemli bir e, yer tutuyor. Bir türlü esasında ileriye dönük Enflasyonda hane halkının o beklentisi bir türlü tam böyle kırılamadı. Hala altmışların üstünde bir beklentisi var hane halkının hani enflasyon manasında. Dolayısıyla bu hala çok yüksek. Çünkü oralarda da olma ihtimalimizi ben açıkçası görmüyorum. Dolayısıyla orada kırılmalarla beraber de birazcık daha piyasanın önümüzdeki dönemde açıkçası hani olumluya gideceğini düşünüyorum.
Evet, tüketici beklentisi en son yüzde altmış yedi nokta iki olarak açıklanmıştı. Peki çok az bir vaktimiz kaldı. Amerika'ya da dönmek isterim. Ee, sizce seçimler piyasanın rengini değiştirir mi?
Bence ciddi bir volatilite yaratacak piyasada. Ee, hani böyle çok önemli değilmiş gibi düşünüyoruz ama esasında bir yandan da işte pariteler gidip geliyor arada, e, bir sürü bir oynaklığın esasında arttığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Hani e, bence seçilecek adayların birbirine yakın olması ve uygulayacakları politikaların da farklı olması bence enteresan. Dolayısıyla bu da ister istemez piyasada bir volatilite yaratıyor ama hani bazı beklentiler de satın alındığı için gerçekleşmeler de olduktan sonra ben açıkçası hani böyle bir piyasada e, gene bir volatilitenin hiç eksilmeyeceğini önümüzdeki dönemde açıkçası e, düşünüyorum. Hani piyasalar için böyle çok kolay bir e, dönem olmayacak. Ama bir yandan da böyle bir hani yıl sonu rallisi de yurt dışında olur mu diye de e, hani böyle bir kafamızın bir tarafında esasında öyle bir şey oluşuyor. Hani Trump'ın gelmesi bence volatiliteyi çok çok daha fazla arttıracaktır ama bir yandan da piyasalar sanki olumlu algılayacaktır gibi e, duruyor. Dolayısıyla hani volatiliteyi birazcık izleyip göreceğiz. Bugün için bizim için gibi hani profesyonellerin bile bence çok rahat karar veremediği, böyle volatilitenin birazcık yükseldiği enteresan bir süreç yaşayacağız diye e, düşünüyorum. Ama en azından şöyle bir şey var. Çok ciddi veri akışının olduğu bir hafta. İşte bugün dediğim gibi Türkiye açısından belki de en önemli data enflasyon gelecek. Seçimler var. Ayın sekizinde enflasyon raporu var. Bütün bunlar açıklandıktan sonra bence birazcık daha ileriye dönük, daha rahat bence bir yol çizebiliriz diye de düşünüyorum.
Tabii şimdi Fed var. <laughs> Yani o kadar gündem başlığı var ki belki biz ilk sohbete Fed'le bile başlayabilirdik. Fed sona kaldı. E, tam da seçimin akabinde gelecek. E, Fed'den ne beklersiniz? E, burada Trump'ın seçilmesi durumunda biraz baskı altında da kalır mı?
Ya tabii bugün işte ilk defa bazı yorumlar geldi. Yani acaba Trump seçildikten sonra Aralık'ta faiz indirimi olmaz mı acaba diye bir düşünce var. Amerikan on yıllıkları şu anda dört kırklarda. Yani esasında piyasanın pek beklemediği bir e, seviye şu anda Amerikan on yıllıkları için. Dolayısıyla esasında piyasa başka riskleri de e, beraberinde getiriyor. Yani böyle jeopolitik risklerin çok arttığı bir ortamda Amerikan on yıllıkları esasında en güvenli e, liman olarak görülen yatırım aracı ama şu anda tam tersi tepki veriyor. Yani dört kırklar seviyesinde oluşan bir Amerikan on yıllıkları. Dolayısıyla dediğim gibi yani hani volatilitenin çok e, yüksek olduğu, hani eğer Trump seçilirse e, Kamala Harris seçilirse çok bir değişiklik olacağını düşünmüyorum ama hani Trump seçilirse acaba indirim gelir mi gelmez mi ondan çok emin değiliz. Ama esas tarafı şu, Trump'ın da faiz indirimini çok ciddi istediğini de biliyoruz. Yani hani acaba o tarafta bir noktadan sonra baskı olur mu Fed'e, olmaz mı faiz indirimleri için, bunların hepsini göreceğiz.
Evet.
Bunların hepsi bence piyasalar açısından e, izlenmesi gereken önemli riskler olduğunu düşünüyorum.
Takip edeceğiz. Tufan Deriner, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Saatler dokuz otuzu gösterdiğinde yeniden karşınızda olacağız.